Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin Yunus Usta.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bunu bir yerden duyduk, öğrendik. Havai köklendirme diye ağaç çoğaltma sistemi. Bir şekilde aşı da diyebiliriz. Ama genelde bunu ağaç çoğaltma, havai köklendirme deniliyor. Bunu böyle ağacı yaralayarak, bıçakla güzel şekilde yaralayarak bu şişemizi iyicene sabitleyecek şekilde bandımızla sabitliyoruz. Tabii arkadaşlar bu iş hemen öyle yaptım olmuyor. Bunu böyle sağlam olması için biraz da bantla geçiyoruz.
Ne zaman kadar köklenecek bu?
Bu genelde güz aylarında, Ekim, Kasım aylarında olmasını bekliyoruz. Bizim de ilk denememiz. Yani daha evvel tecrübe etmişliğimiz yok.
Onun aynısını yapacağız.
Ama bunu ilk kez deneyerek hem tecrübe edeceğiz. İnşallah muvaffak olursak
Diğer arkadaşlarımızla paylaşacağız.
bundan sonra
Bu işi ilerleteceğiz.
güzel ağaçlarımızı, böyle meyvesi güzel olan ağaçlarımızı çoğaltıp yani vatandaşımıza bir nevi katkı veya da bilgi aktarımı diyelim yapıyoruz. Şimdi bunu toprağa arkadaşlar toprağımız çok özel bir toprak değil.
Buyurun.
İşte biraz evet, özel bir toprağa gerek yok.
Özel bir toprak gerek yok herhalde, değil mi?
Bu genelde işte biraz hayvan tersi koyduk, biraz torf koyduk, biraz da bahçemizden toprak koyduk, harmanladık. Öyle çok da özel toprak değil. İşte dediğimiz gibi ilk denememiz. Biz de merak ediyoruz çok. Yani olur mu olmaz mı? Böyle arkadaşlar sıkıştırarak toprağımızı böyle kenarına eşit şekilde ağacımız tam ortada kalacak şekilde yaparsak daha iyi.
Amca kürek güzel olmuş mu? Amca kürek güzel olmuş mu?
Evet, bu da arkadaşlar kendi icadımız küreğimiz. Bu da sağ olsun arkadaşımız aşağıdan. Evet.
Yapıp verdi.
Şimdi bunu arkadaşlar güzel sulayacağız. Bunu 15 günde, 10 günde biraz su. Yani bu bunun önemli olması nemli kalması.
Nemli duracak. Nemli mi duracak?
Nemli kaldığı sürece zannedersem bir sıkıntının olacağını zannetmiyorum.
Temiz bir şey.
Tabi dediğimiz gibi bu ilk tecrübe edeceğiz. Su uzatma arkadaşlar.
Bunu Kasım Aralık aylarında köklenmiş şekilde de paylaşacağız mı?
Tabi buradan bunun şeffaf olmasının bir şeyi de bu zaten. Buradan kökleri rahatlıkla göreceğiz. İnşallah Allah nasip eder buralar köklenirse bunun kökünü buradan göreceğiz zaten.
Bunları Kasım ayında paylaşacağız mı yine?
Tabii Kasım ayında paylaşacağız. Arkadaşlar sonra bu köklenirse buradan keseceğiz. Bahçemizin müsait bir yerine, güzel bir yerine dikerek bu ağacımızı orada da neslini devam ettireceğiz.
Teşekkür ederiz Yunus Usta.
Ben teşekkür ederim.
Sulama işi kaldı değil mi?
Evet.
Sulama işini de yapalım. Sulama işini de.
Evet, suyumuz da geliyor arkadaşlar. Evet. İşte bu nemli tutması için bunu böyle 15 günde, yani nemini bahçe sulamak gibi değil de nemini kaybetmemesi açısından ara ara sulayarak toprağın nemlendirilmesine böyle aşağı doğru görüyorsunuz. Bakın nemi nasıl aşağı doğru iniyor. Böyle inşallah. Tabi bu bizim uğraşımız. Bunun neticede hayat verecek olarak Cenab-ı Allah. Biz sadece vesileyiz diyelim.
Ekiciyiz, biliciyiz değiliz diyor.
Evet, tabii. Biz bilici değiliz, ekiciyiz. Yani bunu Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisine bırakıyoruz. Biz sadece
Bu tamam oldu herhalde Yunus Usta.
tabii biraz daha şu tarafa doğru neminde şu tarafa doğru inmesini bekliyor. Böyle şey yaparak nemi rahat şekilde insin. Evet arkadaşlar. Şu aşağıdan gelmeye başladı. Zannedersem yeteri kadar nemlendirdik.
Oldu.
Evet.
Evet,
Arkadaşlar bu kadar. İnşallah Kasım'da tekrar çekip sizinle tekrar paylaşacağız.
ellerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar cümleten.